Topaloğlu, koronavirüsle mücadele kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nde maske yapan iki usta öğretici ve beş gönüllü kursiyerleri ziyaret etti.
Çay Kaymakamı Topaloğlu'dan gönüllü kursiyerlere teşekkür ziyareti. Çay Kaymakamı Mehmet Miraç Topaloğlu, koronavirüsle mücadele kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nde maske yapan iki usta öğretici ve beş gönüllü kursiyerleri ziyaret etti. Ziyarette Kaymakam Topaloğlu'na Çay Halk Eğitim Merkezi Müdürü Yunus Kılıçkaya ve Milli Eğitim Müdür Vekili Serkan Köylü eşlik etti. Çay Kaymakamı Topaloğlu, koronayla mücadeleye destek vermek için maske üretim çalışmalarına başlandığını belirtti.
Çay ilçemiz olarak başta koronavirüsle mücadelede ön safta yer alan sağlık personelimize, emniyet ve jandarma personellerimize, belediyemizin vatandaşlarımıza katkı ve dağıtım noktasında yaptığı bütün çalışmalara katkı sunmak adına e, cerrahi maske üretimini burada başlatmış bulunmaktayız. Öncelikle bu hizmeti hayata geçmesine vesile olan Halk Eğitim Merkezimize, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, gönüllü kursiyerlerimize ve usta öğreticilerimize ilçe kaymakamı olarak çok teşekkür ediyoruz. Onların burada yaptığı hizmetler çok kıymetli. İnşallah bu süreci milli birlik ve beraberliğimizi sağlayarak, taviz vermeyerek, ödün vermeyerek hep birlikte atlatacağız.
İlk üretimi yapılan maskeler sağlık çalışanlarıyla jandarma ve emniyet personeline dağıtılmak üzere Çay Kaymakamı Miraç Topaloğlu'na teslim edildi.